Ama şu anda Sai için bir ceza düşünmenin hiç sırası değil. Yani bir an önce ikisinin de nerede olduğunu öğrenmeliyiz.
Yenge, ortalığı ayağa kaldırmana gerek yok. Devi tek başına da gitmiş olabilir, Sai ile birlikte de. Şu anda asıl önemli olan şey ikisinin nerede olduğunu öğrenmek.
Bana öyle geliyor ki sanırım Sai Devi'yi Pulkit'in yanına götürdü.
Bu mümkün değil. Böyle bir şey olamaz. Pulkit'in zaten başkasıyla evli olduğunu öğrendikten sonra Sai'ye Pulkit'ten uzak durmasını ve bütün iletişimini kesmesini söylemiştim. Devi'yi onunla evlendirmeyi aklından bile geçiriyor olamaz. Hem o zaman neden onu Pulkit'e götürsün ki? Sai bana asla itaatsizlik etmez.
Sai sana ne zaman itaat etti ki bugün etsin? Onun bu evde itaat ettiği tek bir kişi bile yok Virat. Senin karın her zaman istediğini yapar ve asla kimseyi dinlemez, tamam mı?
Onun hakkında yanlış düşünüyorsun. Sai yengem bir şey yaptıysa...
Mohit, sana tavsiyem konuşmadan önce durumu çok iyi düşünmen. Yoksa sana ben anlatmak zorunda kalırım. Beni anladın mı? Fazla konuşma.
Ayrıca Sai bir keresinde Devi'yi Pulkit'le evlendireceğini açıkça ilan etmişti. Hatta bunu yapmasına kimsenin engel olamayacağını da söylemişti.
Eğer Divyani Pulkit'le evlenirse ve sırrımız ortaya çıkarsa bu ailenin itibarı beş paralık olur.
Yenge, ne oldu, ne düşünüyorsun?
Ben sadece kızımı düşünüyorum. Sai neden kızımın hayatını mahvetmeye bu kadar hevesli hiç anlamıyorum.
Hayır yenge, bütün bunların arkasındaki sebebi bilmiyoruz. Patralekha bir şey söyledi ve hepiniz her şeyden Sai'yi sorumlu tuttuğunuz için ona hemen inandınız. İlk önce Sai'nin nereye gittiğini ve neler olduğunu öğrenmeliyiz.
Aşvini yenge, Sai'nin yaptığı hataları her zaman görmezden geldin. Umarım Devi'nin çekeceği acıları görebilirsin.
Evet.
Bu arada bugün konumuz Divyani, Sai değil. Beni Sai'nin aptallığından çok Devi'nin içine düştüğü durum ilgilendiriyor. Zavallı Devi kendine bile bakamaz halde.
Eğer Sai Devi'yi Pulkit'le evlendirmeye götürdüyse bunun cezasını çok fazla çekecek.
Peki eğer biz bir şeyleri anlamakta hata yapıyorsak?
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim şu. Ya Pulkit bir başkasıyla evli değilse? Yahut Sangita Deshpande denen kadın ona tuzak kurduysa?
Evet, bu kesinlikle mümkün.
Tüm bunların bir tuzak olduğunu düşünüyorsun. Ve o mektuba da inanmıyorsun. Holi'den sonra tekrar bu meseleyi araştıracağım. Ve bu mektupların nereden geldiğini öğreneceğim.
Oyunculuğun bitti, şimdi de senaryo mu yazıyorsun? Bu öyle diyaloglarını senin yazabileceğin bir oyun değil. Virat bir komiser yardımcısı. Onun gösterdiği kanıtlara inanmıyor musun?
Baba, ben sadece bu durumun...
Mohit, neyin var senin? Babanın söylediğini duydun. Sus, sus demektir.
Virat, lütfen. Umutlarımızı yükseltmeden önce lütfen bize açık bir şekilde söyle sen. Sai'nin cezasını onun kocası olarak mı vereceksin? Yoksa Divyani'nin kardeşi olarak mı oğlum?
Ne oldu Virat? Sai telefonuna bakmıyor mu? Sai ve Pulkit'in birlikte olduğunu söylüyorum sana. Hala niye bana inanmıyorsun?
Sai nerede? Şu an kimin yanında? Bunu kesin olarak öğreneceğim.
Haklı olduğunu ortaya çıkarsa ve Sai gerçekten de yanlış bir şey yaptıysa o zaman neler yaparım? Bunu ben bile bilemiyorum.
Oğlum, sen neden bahsediyorsun?
Anne, bugün hiçbir şey söylemeyeceksin. Merhaba. Patil, sana bir adres gönderiyorum. Ekiple birlikte oraya gel. Çok acil bir durum.
Kimin adresi efendim?
Doktor Pulkit Deşpande'nin adresi.
Peki efendim.
Elini çabuk tut, seninle orada buluşuruz.
Divyani, hatırlıyor musun? Sana verdiğim sözü tuttum. Sana büyük bir düğün yapacağım dedim. Ve düğünümüze herkes gelecekti. İşte bak. Söz verdiğim gibi de yaptım. Umarım şimdi mutlusundur. Bu mekan Nagpur'daki en iyi mekanlardan biri. Pavni Lounge.
Ama Bay Pulkit, söyler misiniz lütfen tüm bunları bu kadar kısa sürede nasıl ayarladınız?
Bunları tek başıma yapmadım.
Kimle?
Birkaç iyi dostum bana yardım etti. Onlar da bu işin ucundan tuttu. Mesela Bay Mehta gibi. Onun kızı benim hastam. Bu gördüğünüz süslemelerin hepsini o yaptı Sai. Ve bu da Bayan Roma.
İyi günler.
Onun da kocası çok hastaydı ve depresyondaydı. Zor zamanlarında ona yardım ettim. Ama şimdi her şey yolunda. Burada gördüğünüz yemekleri de Bayan Roma hazırladı. Ve inanın bana, yaptığı yemekler çok lezzetlidir.
Bayan Divyani, umarım şireyi beğenirsiniz.
Şira mı? Evet.
Çünkü bu şireyi sizin için özel olarak yaptırdım.
Teşekkür ederim.
Bütün dualarım bana bu şekilde yardımcı oldu Divyani. Buradaki insanların hepsi evlenebilmemiz için her gün Tanrı'ya dua ettiler.
Doktor bey, ihtiyacınız olursa bana seslenin. Hem de ne olursa.
Hayır Bay Mehta. Siz zaten çok şey yaptınız. Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.